Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İki
Sizlerden önce iki tane yumurtamızı kırdık.
Ne yapıyoruz bugün?
em,
Mantar kurabiye.
Mantar kurabiye yapıyoruz. Evet Simoş'cum, şu saçlarını birazcık arkaya doğru alalım mı? Yemeğimizin içine kaçmasın.
Bunu ikimiz katacağız. İlk ben katacağım.
Evet, ne yaptınız şimdi ilk önce?
yumurta.
Kaç tane?
İki, iki.
İki yumurta kırdık. Peki şimdi ne koyuyoruz? Bir su bardağı
Bir su bardağı şeker.
şeker.
Ay,
Evet. Hadi beraber şekerimizi koyalım. Şimdi bir de tereyağımızı koymamız gerekiyor.
Tereyağı.
Bir dakika, tereyağı arkada kaldı. Ben size onu vereyim.
Şuna bak. Karıştırıyoruz.
Karıştırın siz. Evet, tereyağını ben koyayım.
Tereyağını sen koy.
beraber.
iki yüz gram tereyağı.
iki yüz milyon. Yok.
Evet.
Yok üç yüz olsun.
Ay.
Karıştırın hadi güzelce. Şeker, yumurta ve tereyağımızı güzelce bir karıştıralım.
Oh, wow. Wow, wow, go.
Güzelce karıştırır mısınız?
Anne kulağım bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim? Alparslan karıştır anneciğim.
Videoyu durdurma.
Tamam.
Sen beni yap. Yapacağım videoyu kapat.
Tamam.
Karıştırıyoruz. Bir de bunları katacağız.
Güzelce karıştığından emin olun.
Bunları katacağız.
Sonra nişastalarımızı koyacağız. Ben bir kere karıştırabilir miyim?
Daha büyük. Tabii. Tabii. Arkadaşlar beni göstereyim.
Tamam. Şimdi nişastalarımızı katalım.
Bunları.
Nişastalarımız bunlar. Bir paketini Alparslan koysun.
Ha.
Bir paketini Simay koysun.
Hepsini mi?
Yuh yuh.
Hepsini koyacağız nişastaları.
Oh, baby, baby.
İçine içine Simay, dışına değil, içine.
Ya, çok kötü oldu.
Alparslan üstüne geliyor. Ters tutma, ters tutma.
Oh.
<laughs> Hadi bir...
Yok, bir milyon tane dökseydik.
Evet, biraz etrafa da saçtınız. <laughs>
Aa, yapıştı.
Şu hamur kabartma tozunu da içine katabilir misin Simay'cığım?
Şimdi mi?
Şimdi katalım.
Tamam.
Sen de şekerli vanilini kat Alparslan. Açamadın mı?
Evet.
Ben açtım.
Dur yardım edeyim.
Tamam, hamur kabartma tozumuz da.
Evet arkadaşlar, tekrar videoyu açtık.
Çünkü Alparslan Bey açamadı. Ben kendimi açtım. Çünkü açmayı bilemiyorum.
Dim dim dim.
<laughs> Karıştırmaya devam edin.
Simay Simay.
Değil mi anne?
Biraz da biraz da un koyacağız şimdi.
Değil mi anne?
Evet, Alparslan açamadı.
Kurabiye yaparken video çek, tamam mı?
Ben ona yardım ettim.
Açmayı bil.
Çekiyorum anneciğim, devam et.
Zaten aç.
Kurabiye, kurabiye yaparken de.
Yuvarlak yaparken de çekeceğiz, evet, hadi.
Alo alo. Ay. <laughs>
Biraz yavaş yapın, her yer nişasta oldu.
Anne.
Tamam. <laughs>
Yaşlı oldu.
Evet çocuklar, unları da koyar mısınız?
Şimdi. Onu hangi onu?
Ama
Bak şurada unlarımız var. Bir buçuk su bardağı.
Ay. Budu.
Simay sen de onu koy.
annecik su var mı?
Sonra yoğuracağız artık.
Anne su var mısın? Ellerim için çok.
Ellerini...
Simay, onu al.
Ununu koyar mısın Simay'cığım sen de? Hadi.
Hmm. Çabi çibi. Çabi çibi. Çabi çibi.
Elini sokmadan bardağa direkt leğenin içine.
Çibi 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 çibi. Çibi çibi. Çaba çaba çaba.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi güzelce yoğurmamız gerekiyor.
En güzel kısmına geldik.
Evet. Ama çaba. Elimize hamur yapışıyor ama yıkacağız değil mi?
Tabii, evet, sonra yıkayacağız.
Tabii.
Biz ilk daha yapıyoruz.
Evet.
Oo.
İlk defa annem çekiyor bu arada.
Biraz bıncıklayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi kumandana getirdik. Şimdi daire yapacağız.
Olmuş mu?
Evet, olmuş.
Ee,
Bu kadar mı alacaktık?
Hı hı.
bu kadar mı alacağız?
Yuvarlayalım.
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar, televizyonu yapacağız bu videoyu. Çok meraklı olacağız.
Tabii.
Annemin dudağı kanamış galiba.
Hmm.
Dudağın mı kanamış?
Galiba.
<laughs> Tamam, bakarım ben şimdi.
Çünkü kırmızı görünüyor.
Sen niye biraz büyük yaptın bunda?
Anne büyük mü?
Bakayım. Olabilir öyle de. Yuvarla yuvarla, küçültme çok. Hı, çok yan yana koymayın. Sonra pişince hepsi birbirine yapışır. Aralıklı koyun.
Böyle mi?
Hı, biraz daha aralıklı yapabilirsiniz.
Böyle mi?
Hı hı.
Tabii. Tabii.
Çok eğlenceli bir video.
Sanki gerçek hamur bunlar.
E, gerçek hamur tabii.
Öyle mi?
Gerçek kurabiye hamuru.
Oyun hamuru tabii ki de değil.
Oyun hamuru değil, kurabiye hamuru.
Bu kadar hazimede. Hazim. Hazime.
Biraz mıncıklayayım bari.
Hazime.
İyi mi? İyi mi?
<laughs> Pişince ye istersen Simay. <laughs>
Aa?
İki kez yedi. Video kapalıyken demişti arkadaşlar.
Düştü mü yere?
<laughs>
Tamam, düşeni kalsın, ben onu alırım sonra.
Tövbe tövbe, bu ne biçim miniklik.
Ya.
Sonra yuvarlaklarımız bitince üstüne mantar şekli vereceğiz değil mi?
Evet.
Evet, onun için de hazırlık yapayım ben size.
Çok. Aa, yür, e, yerken de çek. Bakalım nasıl çek.
Tamam.
Hmm, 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 hmm yapacağız galiba.
Sen çok seviyorsun değil mi mantar kurabiyeyi?
Ben çok seviyorum.
Alparslan, sen de seviyor musun mantar kurabiyeyi?
Dünyanın en güzel kurabiyesi.
Sensin.
<laughs>
Allah seni kahretsin yeter.
O da ne Simay? Dev bir mantar mı yaptın yoksa?
Mantar kurabiye. Ne biçim lan?
Aa, koy. Koy, onu da ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Koy.
Onu pişiremeyiz ama öyle içi pişmez. Çok kocaman oldu.
Tövbe tövbe.
Mahvetti ya. Bu kadar yeter mi?
Gibi gibi bakın.
Bunu koyayım. Aa.
Simoş'cum daha küçük lütfen.
Simay galiba çok.
Siz ne yapıyorsunuz?
Kurabiyede yüz yapıyor.
Anne telefonun hamur olmuş.
Telefonum da mı hamur olmuş?
Evet, gel.
Tamam. Bakayım, bu Alparslan seninki mi?
Ama evet.
Bunlar sizin özel kurabiyeleriniz.
Hayır, düz çevir. Şu, böyle düz.
Tamam, bu da Simay'ın. Simay'cığım <laughs> her yer kakao olmuş.
Ya anne ya.
<laughs> Tamam.
Çok güzel olmuş.
Şimdi tepsideki kurabiyelerimiz de hazır. Şimdi ellerinizi bir yıkayın.
Aha, saç bu.
Mantar şekli verelim, tamam mı bu yuvarlaklara beraber?
Tamam anne.
Ama
Onları da tepsiye koyalım.
ama yüz, yüzleri,
Pişince sizin olsun bunlar.
Evet.
yüzleri bozulur o zaman.
Ben dikkatlice yüzlerini koyarım. Onlara mantar şekli vermeyeceğiz. Sadece yuvarlaklara vereceğiz. Onları da koyalım kenarıya. Heh. Seninkini de koyalım Simay. Hadi git elini yıka anneciğim.
Aa, saçını kırdı annem.
Takarız anneciğim saçını.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz böyle.
Banyo, banyo, e, kakao oldu.
Çok güzel.
Tamam, önemli değil.
Birazdan pişireceğiz.
Evet arkadaşlar. Benimki böyle ama keltoş.
Hayır, benimki bu saçı var. Bu saçı. Üstteki saçı. Bak bu hani bu benimki, bu Simay'ınki.
Şimdi. Şimdi ver bakalım.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz böyle.
Şimdi anneciğim, bakın bunlara mantar şekli vermek için böyle kakaoya batırıyoruz.
Sonra
Sonra üstüne şöyle hafifçe bastırıyoruz.
ya.
Hı. Şimdi bir sıra Simay, bir sıra Alparslan yapsın, tamam mı?
Ama yüzlerimizi, ama bunları yok.
Sırayla. Onlara yapmayacağız. Heh. Bir sıra yap Simay. Şu sırayı bitirebilirsin. Neyse, değiştiniz mi? Tamam. Çok bastırmadan. Heh.
Alparslan, bu sırayı ben bitireyim, bu sırayı sen bitir, bu sırayı ben bitireyim, bu sırayı sen bitir, bu sırayı ben bitireyim, bu sırayı sen bitir, bu sırayı da ikimiz.
Evet. Tamam. Öyle yapın hadi. Sırayla.
Oo. Bas, bas. Oo.
Bu yüzler böyle bastırmayacağız.
Onlara bastırmayacağız, evet.
Çünkü onlar böyle oldu.
Çünkü onlar
Onlar sizin özel tasarım kurabiyeleriniz.
evet.
Bunlar.
Aa,
Elinle tut altındaki kurabiyeyi. Heh. Tamam.
Benim yaptığım gibi. Anne, iPhone'unda e, yapışık var.
Tamam, temizleyeceğim telefonumu anneciğim sonra.
Ben yerim.
Biraz hamur olmuş olabilir.
Ben de yerim. Ben de yerim.
Ha?
Ben iPhone'un şeyini
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
sen ben de.
Ben bundan sonra parkta veya her yerde en sona kalırsam sana çürük yumurta diyeceğim.
Ya.
O şekilde denmez anneciğim.
Diyeceğim.
Hoppa. Go, go, go.
Şimdi şimdi On kere, beş kere, on kere. On kere, beş kere, on.
Bize bir şarkı söylemek ister misin Alparslan kurabiye yaparken?
Tamam. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Üç kere, dört kere, beş kere.
Aa, tuttu fırlattı kalbini.
Aa, tuttu bıraktı kalbini.
Ezdi üstünü çiğnedi.
Zamanla geçer dedi.
Zamanla geçer dedi. Zamanla, zamanla.
Yapışmasın birbirine böyle.
Elleme, çok dağılıyor anneciğim. Elleme. Elleme.
Elleme diyorum.
Şimdi
Benim için elleme. Çocuğum.
Simay, sen de bir şarkı söylemek ister misin?
Aa! Evet, Alparslan aynı şarkısı.
Yaşama.
Bir kere, üç kere, dört.
Başka bir şarkı.
Bir kere, iki kere.
Ya.
Aleyna Tilki'yi çok seviyorsun. Ondan söyleyebilirsin mesela.
Onu unutuyorum.
Unuttun mu?
Kere, beş kere, on kere.
Sen olsan bari.
Evet,
<laughs>
elleme.
Tamam, en son yıkayacağız ellerimizi.
Benim gibi baksanıza.
Bir kere, beş kere, on.
Bunlar içinde gözüküyor.
Bence en komiği seninki.
Ha?
Bence en komiği seninki.
Yok anne, onunki. Seninki. Baksana ağzı yok kardeş gibi.
Ama, ama böyle gene de tipi güzel değil mi?
Güzel güzel.
Ben bunu aldım.
Ben bu arada fırınımızı çalıştırayım. Kurabiyelerimizi koyalım, bitmek üzere.
Arkadaşlar.
O zaman telefon koyucuyu getir. O